Sevdasını çektiğim gül yüzlü yarim, bana düğün bayram lele yas bundan sonra, yas bundan sonra. Senin hasreti gün öldürür beni güzelim. Eller barına da bas bundan sonra, bas bundan sonra. Elleri barına da bas bundan sonra, bas bundan sonra. Hasretten ayları günleri saydım. Unutmuş demişsin ellerden duydum, dostlardan duydum. Yar senin adını da vefasız koydum. Kız senin adını da hayırsız koydum. İster gücen ister küs bundan sonra, küs bundan sonra. İster gücen ister küs bundan sonra, küs bundan sonra. Nazlanma nazlı yar kurbanı olam. Hani el bastığın Kur'an'ı kelam, Kur'an'ı kelam. Aşkımızda kalan bir gurur selam. Gönderme onu da kes bundan sonra, kes bundan sonra. Aşkımızda kalan bir kuruş selam. Gönderme onu da kes bundan sonra, kes bundan sonra. Unutmuş demişsin ellerden duydum, dostlardan duydum. Yar senin adını da vefasız koydum. İster gücen küs bundan sonra, küs bundan sonra.